Mucit Pilot YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir programlama kartını ele alacağız ve yakından inceleyeceğiz. Hatırlayacak olursanız bundan önceki videolarımızda belli bir seri olarak Nesnelerin İnterneti projesinde NodeMCU ESP8266 kartını sıkça kullanmış ve bununla ilgili çok çeşitli uygulamalar ve projeler gerçekleştirmiştik. Artık bu kartın birçok özelliğini kullanabilir hale gelmiş durumdayız hep birlikte. Şimdi bu kartın bir gelişmiş versiyonu olan, daha iyi teknik özelliklere sahip, donanım özelliklerine sahip bir kart olan ESP32'yi inceleyeceğiz bu videoda. ESP32 nedir? Özellikleri nelerdir? Üstün yanları nelerdir? Bunlara yakından bir göz atacağız. Bir giriş videosu olacak aslında. Ve videonun sonunda da bir örnekleme olması açısından basit bir web server projesi gerçekleştireceğim. ESP32'yi kullanarak sabit bir IP adresi üzerinden DHT sensörden okunan verileri gösteren bir web server uygulaması yapacağız arkadaşlar. Ve bu sayede artık daha gelişmiş bir kart olan ESP32'yi yakından tanıma fırsatımız olacak. Hadi isterseniz başlayalım. Hemen şöyle bir sunumla daha yakından inceleyelim arkadaşlar ESP32'yi. ESP32 nedir? Espressif firması, yani NodeMCU'yu yapan firma tarafından geliştirilmiş. Dahili Wi-Fi kabiliyetine ek olarak bu sefer bir de dahili Bluetooth özelliği bulunan çift çekirdekli işlemciye sahip ve daha gelişmiş donanım özelliklerinde bir programlama kartı. ESP32 ile ilgili piyasada birçok çeşit var satılan ama benim genel olarak gördüğüm Türkiye'deki satan sitelerde DoIt DevKit V1 ve ESP32S modülleri var. Bunların arasında çok küçük farklılıklar var. Bazılarında 30 pin, bazılarında 36, bazılarında 38 pin çıkış var. Fakat çoğunun üstünde aslında WROOM, WROOM 32 çipi bulunuyor ve bunları biz Arduino IDE'yi kullanarak aynı yöntemle programlamamız mümkün. Genel olarak özelliklerine bakacak olursak çift çekirdek yapısına sahip, tümleşik Wi-Fi ve Bluetooth entegresi var üzerinde. NodeMCU gibi yine 32 bit işlemci mimarisinde. Bu sefer saat hızı 240 MHz'e kadar çıkarılabiliyor. 512 KB RAM'i var. Önemli bir özellik. Yine pin sayıları değişiklik gösterebiliyor fakat NodeMCU'ya göre daha fazla pine sahip ve aynı zamanda da çeşitli bağlantıda pinleri destekleyebiliyor. Özellikle ön plana çıkanlar dokunmatik pinler var. Bahsedeceğiz. Analog Digital Converter, Digital Analog Converter, UART, SPI, I2C, I2C ve I2S gibi bazı bağlantı metotlarını, bazı demeyeyim hatta çoğunu destekliyor. Yine üzerinde tümleşik Hall Effect sensörü var. Bu sayede manyetik alanı anlayıp buna göre çıkış değer verebiliyor. Bazı modellerinde de sıcaklık sensörü bulunduğu söyleniyor. Bendeki modellerde yok.
NodeMCU ile şöyle hızlıca bir kıyaslayacak olursak hani ne gibi bir farkı var ve ben neden bu kartı tercih etmeliyim NodeMCU diye bakacak olursak, öncelikle çift çekirdek ön plana çıkan bir özellik. Wi-Fi bağlantı hızında daha gelişmiş bir teknolojiye sahip, daha hızlı internet bağlantısı sağlayabiliyor. Üzerinde Bluetooth entegresi var ve Bluetooth Low Energy mantığıyla çalışabiliyor. İşlemci hızı normalde 160 MHz, iki katı ama 240'a kadar da overclock edilebiliyor. Pin sayısı dediğim gibi daha fazla pine sahip. Bizim NodeMCU'daki en büyük eksiklerden biri pin sayısının az olması ve özellikle analog to dijital konvertörün bir tane olmasıydı. Fakat burada bu kısıtlar aşılmış. Yine PWM, PWM kanalı oldukça fazla, 16 tane, iki katı. Yine o belirttiğim SPI, I2C, I2S, UART gibi seri iletişim bağlantı mantıklarında da daha fazla noktaya sahip. 12 bitlik 18 adet bu sefer analog to dijital konvertör var ki burada bir tane vardı. Yani oldukça yine fazla ve 12 bit olması bunun 0-4096 aralığında sembolize edilebiliyor anlamına geliyor. Touch sensör özelliği olan pinleri var. Hall effect sensörü var. Fiyatına bakacak olursak da yaklaşık iki katı fiyatı var. Yani özellikleri iki katı olduğu gibi fiyatı da iki katı. Çok basit projelerde, böyle karmaşık pin ve bağlantı sistemleri gerektirmeyen projelerde yine NodeMCU fiyatından dolayı bizim için ön plana çıkabilir. Ancak daha böyle karmaşık, daha çok sensörün bulunduğu, daha farklı bağlantı metodolojilerine ihtiyaç ve pinlere ihtiyaç duyduğumuz projelerde biz ESP32'yi tercih edebiliriz. Pin diyagramına bakacak olursak bendeki ESP32S kartı için genel olarak pin şeması bu şekilde. Gördüğünüz gibi bazı pinlerin birden fazla özelliği var. Burada 18 adet analog to digital çevirici pin, 3 adet SPI arayüzü, 3 adet UART arayüzü, 2 adet I2C arayüzü, 16 adet PWM çıkışı, 2 adet dijitali analoğa çeviren pin, 2 adet I2S ve 10 adet de kapasitif, yani dokunmatik anlayabilen, parmağımıza dokunduğumuzda değerin değişikliğini anlayabilen sensör pinleri bulunuyor ve pin başına teknik dokümanda belirtilen limit 40 mA. Şimdi ESP32 NodeMCU'dan tabii ki çok daha fazla sayıda pin barındırıyor. Ama bence burada en önemli özelliklerden bir tanesi bu pinler kod içinde tanımlanarak farklı fonksiyonlarda kullanabiliyorlar. Herhangi bir pini kod içinde tanımlayarak ona bir fonksiyon atayıp onu farklı bir fonksiyonda kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. 6, 7, 8, 9, 10, 11, yani şu sol 3 ve sağ 3'teki alttaki 6 tane pin, bunlar kendi sistem içerisinde boot esnasında kullanıldığı için bunların kullanılmaması tavsiye edilmiş projelerde. O yüzden bu 6 pini kullanmamamız daha uygun olacaktır.
34, 35, 36 ve 39 numaralı pinler ise şurada belirtildiği üzere sadece input, sadece giriş olarak kullanılabilen pinler. Analog dijital konvertör pinlere baktığımızda bunlar iki grup halinde yer alıyor, 18 adet pin. ADC 1 grubu ve ADC 2 grubu görmüş olduğunuz. Yine touch pinleri de burada pembe ile belirtilen özelliklerdeki pinler, diğer pinlere yönelik bilgiler de burada. Benim gördüğüm eksiklerden bir tanesi NodeMCU'ya göre NodeMCU'da bizim daha fazla 3.3 volt ve ground bağlantımız vardı. Burada ground'da sıkıntı yok. Yine 3 tane var ama 3.3 volt çıkışı tek. Buradan çoklamak gerekecektir projelerde. Analog dijital konvertör pinlerin 12 bit olduğunu söyledik. 0-4096 arası ölçeklenebilir. Wi-Fi kullandığımızda, ki zaten bu kartı kullanıyorsak çok büyük ihtimalle Wi-Fi kullanırız. O zaman az önce bahsettiğim ADC2 grubu kullanılamıyor. Yani şunlar. Onun yerine ADC1 grubu analog dijitalleri kullanmamız gerekiyor. 3-17 arasındaki dijital pinler ve 0 pini de yine ESP'yi Deep Sleep'ten uyandırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Bununla ilgili ileride bir video çekeceğim. Çünkü NodeMCU'ya göre bunun daha güzel Deep Sleep'ten uyanma seçenekleri mevcut. Şöyle geçmeden hemen şuradan kartın üstünde bir Enable butonu var. Bir de Boot butonu var. Bu Enable butonu aslında reset atmak için kullandığımız buton NodeMCU'daki. Boot butonu ise yazılım yüklerken bir poz anı buna basılı tutmak gerekiyor. Yükleme başladıktan sonra bıraktık mı devam ediyor. Eğer buna basmazsak yazılımı yüklemiyor. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Ne tür bir bağlantıyla enerjilendirebiliriz? Öncelikle asli bağlantımız zaten USB üzerinden 5 volt. V-in pini var sol tarafta. Her ne kadar 5 volt yazsa da üzerindeki çevirici 3.3 volta düşürücü entegreden, şimdi ismini tam hatırlayamadım, LM3117 olabilir. Entegreden dolayı aslında buradan biz 5-15 arası bir voltaj verebiliriz bunun kabiliyetinden dolayı. Ama bunlar alt ve üst limiti. Düzgün çalışma aralığı için yine tavsiye edilen kitabında 7-12 volt arası beslenmesi. Bazen ben NodeMCU'da da duyuyorum, 5 voltla besledim sıkıntı oldu diyorlar. Genelde V-in pininden ben de 7-8 volt civarında besliyorum ve sorun yaşamıyorum. Yine 3.3 volt pini üzerinden de 3.3 ve 3.6 volt arası beslenebilir ki burada 3.6 volt üst limit, bunun aşılmamasına dikkat edilmeli. Arduino IDE'ye nasıl kuracağız? Burada ben hızlıca söyleyeceğim. Uygulamalı olarak da göstereceğim. Aslında NodeMCU'dan bir farkı yok. Bir kere önce eski versiyon Arduino IDE'niz varsa kaldırın. Sıfırdan kurun. Bu genelde sorun oluyor. Kur dediğim arkadaşlar yorumlarda kurduktan sonra çözüyorlar. Neden ben de bilmiyorum ama kaldırıp yeni versiyonu kurunca düzeliyor çoğu zaman.
Yine IDE'nin içerisindeki File Preferences menüsünden Board Manager hanesine NodeMCU'ya girdiğimiz gibi buna da aynı kart adresini giriyoruz tanımlamalar için. İkisini de birlikte tutmak için virgülle ayırarak bu satır olduğu gibi girebiliriz. Bunları videonun açıklamalar kısmına koyarım. Sonra daha sonrasında Tools, Board, Boards Manager menüsünden açılan pencerede ESP-32 kartını kartlardan yükleyeceğiz. Yine o yazılım atarken boot'a basmayı unutmayın. Buraya not olarak eklemiştim. Örnek bir uygulama olarak da basit bir şey yapacağız. Hemen bir web sunucusu yapacağız ESP-32 ile. Ama bu web sunucusunun şöyle bir özelliği olacak. Sayfayı refresh etmeye gerek kalmadan telefonda veya bilgisayarda artık neyden bağlanıyorsanız kendisi veriler güncellendikçe otomatik JavaScript vasıtasıyla verileri ekrana değiştirecek ve sabit IP ile çalışmasını sağlayacağız. IP'si değişmeyecek. Devre şeması basit, sadece DHT11'i bağlayacağız. Ben burada GPIO 14'e bağladım. Bir de yeri gelmişken söyleyeyim. Pinleri adlandırırken NodeMCU'da böyle D2, D3, işte D2'nin karşılığı işte neydi, o GPIO 4'tü falan böyle sıkıntılar oluyordu. Bazısını öyle tanımlayınca çalışmıyordu. Bazı zamanlarda tanımlayınca işte D ile tanımlayınca çalışıyordu falan. Burada en azından onu çözmüşler. Öyle bir karmaşa yok. GPIO 14 ise 14 yazıyorsunuz, çalışıyor. 26 ise 26 yazıyorsunuz sadece. Çalışıyor. Kaynaklarım neler? Google her zaman baş kaynağımız. Doğru araştırma yapabiliyorsak bize güzel bilgiler sunar. Espressif firmanın kendi sitesinden teknik dokümanlara baktım. Yine Random Nerd Tutorials ve Last Minute Engineers da benim takip ettiğim yabancı ve güzel kaynaklar. Tavsiye ediyorum onlara da. Siz de girip oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimiz ne olacak? Bir sonraki içeriğimizde artık biraz tarz değiştireceğiz. Şimdi şu ana kadar hep sürekli kendi başına çalışan, etrafında olup bitenden habersiz, kendisine bağlı sensörlerden okuduğu verilerle en fazla iki modül içerisinde haberleşen daha ilkel IoT projeleri, nesnelerin interneti projeleri yaptık. Ama eğer konu, mevzu ve gidişat noktası bir akıllı ev olayıysa, akıllı otomasyon projeleri ise o zaman tüm bu oluşturduğumuz node denen, düğüm denen unsurların, kartların, sensörlerin aslında tek bir merkezden idare edilebiliyor olması lazım. Bir sunucu tarafından. Bunun için çeşitli açık kaynak yazılımlar mevcut. Home Assistant yazılımı da bunların başında gelenlerden bir tanesi. Tabii Home Assistant'ın rakipleri de var, artıları var, eksileri var. Yeri gelirse onları da irdeleriz ama ben yaptığım araştırmalarda Home Assistant'ın daha özellikle NodeMCU ve ESP-32 ile kolay entegre edilebilir olmasından dolayı Home Assistant yazılımını seçtim. Bu Home Assistant yazılımını inceleyeceğiz. Bu nedir, ne değildir, nasıl kurulur, neye kurulur, bunun için hangi donanımlara ihtiyaç var ve bize ne gibi faydalar sağlar.
Bu sayede nasıl daha akıllı ev projeleri, birbirleriyle haberleşebilen akıllı cihazlar yapabiliriz? Ayrıca evimizdeki diğer hazır satın aldığımız akıllı cihazları nasıl entegre edebiliriz ve bunları tek bir merkezden nasıl kontrol ederiz? Aslında buna ışık tutacak ve şimdiye kadar yaptığımız akıllı nesnelerin interneti projelerini bir tık bir üst seviyeye çıkaracağını, daha profesyonel hale getireceğini düşünüyorum. Ben bir süredir kurdum, deniyorum, bazı uygulamalar yapıyorum. Size bunlarla ilgili yeni bir video serisi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi unutmadan hemen şeyi de söyleyeyim. Board Manager'da nasıl tanımlayacağız? Şimdi File, Preferences geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada NodeMCU'yu eklediğimiz yere ESP32'yi de ekliyoruz. İki tane satır olunca virgülle birbirine yan yana ekleyebiliriz. Açıklamalar kısmına koyacağım. Sonra OK deyip kapatıyoruz. Daha sonrasında şurada Tools, Board, Boards Manager'a geliyoruz. Boards Manager içerisinde arama bloğuna ESP32 yazıyoruz. Zaten tek bir kart geliyor. Ben yükledim. Installed gözüküyor. O zaman şurada install sizde aktif olacak. Buna bastığınızda ESP32 kartı ile ilgili bütün bilgiler yüklenmiş olacak. ESP32 kartı Arduino IDE'ye tanıtılmış olacak. Takiben yine şuradan Tools, Boards'tan artık burada ESP32 boardları gözüküyor olacak. Dediğim gibi yani piyasada dev modül var. Ondan sonra şurada benim kullandığım NodeMCU 32S var. Daha sonra Wemos D1'ler var. Bir de DevKit 1 vardı. O da şurada bir yerdeydi. Şimdi tam göremedim. DevKit 1 var. Bu kartlara göre, kendi kartınıza göre deneyebilirsiniz. Çok bir şey değişmiyor. Ha, şurada Do It ESP32 DevKit 1. Zaten piyasadan alacağınız kart ya budur. Arka yüzünü çevirdiğinizde arka yüzünde yazıyor. Benimkinde arka yüzünde NodeMCU 32 ESP32S yazıyor. O yüzden ben bunu seçtim. Deneyerek de kullanırsınız. Bir sorun yaşamadım. ESP32S yazan kartı alan, HiLetgo firmasının kartı alan arkadaşlar burayı kullanabilirler. Bu kadar. Ayarlarına bakacak olursak da aslında çok da bir ayarı yok. Şöyle 115-200'ü ayarlarsınız. 80 MHz ile yazdırıyorum. Portta o an hangi porta takılıysa onu seçiyoruz. Bendeki ESP32'nin üstündeki işlemci CH340 değildi bu sefer USB için. Silabs'in CP2102'siydi. Bunu Windows otomatik tanıyor. Eğer tanımıyorsa yine ben USB driver'ını açıklamalar kısmına eklerim. Silabs CP2102 entegresi için. Bu da bir USB bağlantı entegresi.
Kütüphanelerin hepsi burada linkleriyle mevcut. Bu linklerden indirip kurmanızı tavsiye ederim. Sıfırdan kurun. Ağ adımızı, şifremizi giriyoruz. Web server için Async Web Server kütüphanesini kullanarak şuradan 80 portunu dinleyen bir sunucu oluşturuyoruz sanal. Sonra bu sunucu events başlığı altında gelen bilgileri dinleyecek. Bunu da bir zamanlama için 5 saniyede bir verileri göndermesi için böyle bir millis fonksiyonunu, değişkenlerini tanımladım. Yine standart DHT'den okuyacağımız temperature ve humidity bilgileri var. Bu sefer sabit IP kullandım. Zırt pırt değişmesin bilelim diye IP'sini. Kendi evimdeki 180 IP'sini buna atadım. 0-80 arası genelde otomatik evdeki cihazlara atanıyor. O yüzden böyle 255'e yakın uzak bir IP atamanız sizin için faydalı olabilir, çakışma olmasın diye. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra DHT sensörüyle ilgili ayarlar yaptık. Dediğim gibi GPIO 14'e bağlı. DHT 11'i kullandık. Diğerleri highlightlı. Ve DHT nesnesini oluşturduk. Sensör oku fonksiyonunda DHT'den sensör verilerini okuduk. Sıcaklık ve rutubeti. Init Wi-Fi fonksiyonunda Wi-Fi bağlantımızı gerçekleştirdik. IP adresimizi yazdırdık. Gerek var mı? Yok, zaten 180 olarak tanımlamıştık ama bulunsun. Processor fonksiyonunda ise okuduğumuz bu verileri string'e çevirerek string olarak döndürüyoruz ki sunucuya gönderebilelim diye. Daha sonrasında index HTML fonksiyonumuz bizim sunucu sayfamızdaki HTML kodları tutacak fonksiyon. Aslında buradakilerin hepsi HTML sayfayı oluşturan kodlar. Burada gördüğünüz gibi if bloğunun içerisinde gelen bilgileri dinliyor. Bizim gönderdiğimiz temperature ve humidity verisi geldiğinde bunları sayfanın içine entegre ediyor. Setup'ta serial'ı başlattık. Wi-Fi bağlantısı için statik IP yapılandırması için şu bloğu yazıyoruz. Statik IP ayarlamak için. Sonra yukarıdaki init Wi-Fi fonksiyonunu çalıştırarak, Wi-Fi fonksiyonu çalıştırarak Wi-Fi bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Yine web server'a gelen istekleri yönetmek için şu kısmı kullanıyoruz. Yine eventleri yönetmek için bu kısmı kullanıyoruz. Bunları değiştirmeyin. Kendinize göre alıp kullanabilirsiniz. Bunlar sabit sunucunun çalışması için gerekli kodlar aslında. Sonra şurada bakın loop fonksiyonunun içerisinde de ne yapıyoruz? Bir zaman sayacı belirlemiştik. 5 saniyede bir sensörden verileri okuyoruz. Bunları sıcaklık ve nem formatında serial'a yazdırdım. Daha sonrasında da sunucuya göndermek için events.send komutuyla temperature'ı belirlediğimiz millis fonksiyonu içerisinde zamanı kontrol ederek göndermiş olduk. Genel olarak kodumuz böyle. Şimdi isterseniz bir kodu yükleyelim. Kodu yükledikten sonra bir bakalım sunucumuz nasıl çalışacak. Şöyle şimdi USB'den bağlayalım.
Evet, USB'de gördü. Şöyle Tools, Boards, evet, COM8'de gördü kartımızı. Get Board here. Evet, aldık bilgiyi, bağlı. Bağlantılarda da şöyle hemen göstereyim. Yeşil pin GPIO 14, 3.3 volt kırmızı, kahverengi de ground olacak şekilde bağlı. Bendekinin arkasında bakın şöyle bir isim var. HiLetgo diye bir firma, ESP32S yazıyor. Yine belirttiğim gibi. Şimdi şu kod atarken butona basma işine bakalım. Önce bir compile edelim. Bir hata var mı kodumuzda bir bakalım. Evet, compile etti. Bir problem yok. Şimdi upload'a basıyorum. O tabii önce hızlıca bir daha tekrar compile edecek. Bu şekilde hazır bekliyorum boot butonunda elim. Sonra compile bitmesine yakın boot'u basılı tutuyorum şu an. Evet, bakın aşağıda connecting diyor. Evet, şu an yazmaya başladı. %3, %5 bıraktım. Bu şekilde. Eğer buna basmazsak aşağıda connecting kısmında takılı kalıp duruyor. Orada connecting bekliyor. Şu an gördüğünüz gibi karta verileri yüklüyor. Evet, yükleme tamamlandı. Resetledi. Şöyle serial monitörden bakalım. Evet, IP aldı. Şimdi burada 5 saniyede bir veri gönderecek. Evet, sıcaklığı 25, nemi 46 olarak okudu ve gönderdi. Şu an çalışıyor sistem. Hemen şuradan bir sayfa açalım. 192, 168, 180 diyelim şöyle. Evet, sunucu sayfamızda geldi gördüğünüz gibi. Evet, bakın ben sayfayı hiç yenilemiyorum. Sayfada veriler kendi kendine sayfada refresh olmadan JavaScript vasıtasıyla güncelleniyor. Şu an alıyoruz. Bunu telefondan, tabletten, bu network'e bağlı herhangi bir cihazdan IP adresini girerek takip etmemiz mümkün. Oldukça basit ama kullanışlı. Eğer bir akıllı projede bir veriyi takip etmek istiyorsak kullanabileceğimiz basit bir sunucu gerçekleştirmiş olduk. Şöyle sensörü de biraz elimde tutayım bu esnada. Değişiklik var mı yok mu siz de hemen fark edersiniz. Bakın hemen nem %66'ya çıktı. Ve şu an biz 5 saniyede bir veri okuyoruz. Daha hızlı da okutabiliriz ama sunucuyu yormamak adına yeterli. Daha kısa sürede yapılabilir. Evet, sıcaklıkta şu an 26, nem %95. Sıcaklıkta 27'ye çıktı elimle tuttuğum için. Evet, gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte nesnelerin interneti projelerinde kullanılabilecek daha gelişmiş bir kart olan NodeMCU'nun abisi diye nitelendirebileceğimiz daha güçlü donanım özelliklerine sahip bir kart olan ESP32'yi biraz yakından inceleme fırsatı bulduk. Nedir, ne değildir, bağlantıları nasıl yapılır, nasıl enerjilendirilir, Arduino IDE'ye nasıl tanımlanır, bunlardan bahsetmeye çalıştık. Aslında bu kartlar bildiğiniz gibi MicroPython'la da programlanabiliyor. Eğer MicroPython ve Python yazmayı bilen arkadaşlar varsa onu da kullanabilirler. Ancak biz genel olarak Arduino geçmişinden gelenler olarak Arduino IDE kullanmaya devam ediyoruz ve Arduino IDE'de bu kartı nasıl tanıtacağımızı Basitçe bir kodu nasıl atıp çalıştırabileceğimizi bu videoda ele almaya çalıştık. Genel olarak NodeMCU'yu kullananlar arasında ESP-32 ya acaba daha mı karmaşıktır, becerebilir miyim, işte bir sıkıntı olur mu gibisinden düşünülen bir kart olabilir. Halbuki hiç alakası yok. Hemen hemen aynı mimari üzerine kurulmuş. Sadece teknik olarak kabiliyetleri daha fazla olan bir kart. Önümüzdeki videolarda da bu karta yönelik çeşitli değişik kartın fonksiyonel özelliklerini ön plana çıkaracak projeler yapmaya, örnek projeler yapmaya çalışacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu video ESP-32 için bir başlangıç olsun. Sizler için de bir fikir vermiş olur diye düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu lütfen beğene tıklamayı ihmal etmeyin. Çünkü bu sayede daha fazla kitleye ulaşabiliyor. Eğer hala abone de olmadıysanız abone olarak kanalımdaki güncel içerikleri takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.